Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mobile Legends yine her zaman gibi ben Zhask kahramanım. Ben kendime göre bir şey yaptım herhalde. Bayağı da oynuyorum kahraman. Çok eğlenceli ve çok güçlü vuruyor ve e, keşke eh, oynadığım videoda çekseydim ama oynanışını çekemedim. E, tekrarını izle-, izle-, izleteceğim size çünkü bu maç bayağı heyecanlı bir maç oldu. Karşıda da benim gibi aynısı ve Romanya yirminci dünyada yirminci değil sanırım, dünyada yirminci mi bilmiyorum. Yo, Romanyalı bir tane adam. Adam yani. Bir de special kostüm var. Kalıcı herhalde bu. Ya da değil, bilmiyorum. Bakmadım. Adamın şeyine. Profiline. Ee, Roger var. Khaled var. Bu arada Khaled benim lane'de oynuyor. Çok komik. Gerçekten çok komik yani. Bir de Alucard var. Ay ne alaka şimdi. İki, iki kişi böyle böyle darlayacaklar herhalde güya. Yani karşı Zex gitmiş X P'ye doğru. Ben X P'de daha çok kasarım, daha rahat kasarım. Diğer Zex akılsız falan diye düşündü herhalde. Ama Türklerin gücü bence diğer herkesten daha iyidir. Yani E, E-Dora videosu da gelecek, merak etmeyin. Bir tane arkadaşımız E-Dora atlıyor. Atacağım ama sıkıcı biraz karakter. Yani yavaş ama oyun sonu çok tekliyor. Çalıdan teklemesi lazım. Ama bütün özelliklerini tekleyebilecek bir tane karakter atması lazım, yoksa tek yiyecek, tek yer Eudora. Yani tank atarsa hiçbir özellik kalmazsa tek yer ve badak. Sen nasıl ölebiliyorsun Roger'a bilmiyorum. İlham almış o da, biliyorum. İlhamlı bir Roger. İlhamlı Roger oynuyor işte. Ben de burada direniyorum şu adama karşı. Taredimi yok etti. İkinci skilliyle, birinci skilliyle yani. Şimdi onun birinci skillini aldım galiba, böyle birkaç şeyini. İkinci skillini de bastı. Ben böleceğimi çektim çünkü X P almasın diye arkadaşlar. Zhask oynarken şu, şu tarede böceğinizi atıyorsunuz ya. Seni atacağım birazdan ya da atmayacağım. Şu, şu işte. Şu, şunu atarken canı çok azsa, e, geri doğru kaçın ve böceğinizi geri çekin. Bakın. Canı çok azaldı ve geri çektim ve kendisi de yok oldu orada. Ve böylece K L'de de X P ve altın vermemiş oldum. İlerleyen maçlar, ya bu maçın uz-, uz-, uzadı, uzayacağı zaman çok heyecanlı olacak. Gerçekten de konuşamadım işte.
Acaba hangi Zex daha iyi bir göreceksiniz. Burada e, Khaleed tuzak kurdum ve benim bu kadar hasar vereceği hiç tahmin etmiyordum ki. Burada adam ikinci skill'ine bastı, adam direndi direndi direndi, ondan sonra bakacağız. Burada beni bayağı hasar verdi derken öldü. Hatta şey Link bile dokunmadı. Link dokunsaydı asist asisti kalacaktı ama asisti olmadığı için Link dokunmadı yani. Şimdi Zesk, e, karşı Zesk e, benim lane'ime geliyor. O bizim bu adamı öldürdü. Ben bu adama yardım edeyim. Ben bu adama yardım edeyim ki biz kazanalım diye böyle düşünce yapmış. Tabii ki de benim Zex'im onun onun tanesini yerken ultisini hemen bastı. Yok arkadaşlar, böyle bir şey yapmayın kesinlikle. Öyle direkt ultinizi beleşe atmayın. Yani böyle bir agresif oyun yapmayın yani. Gerçekten çok büyük bir hata yapacaksınız. Adam hata yaptı bence karşıdaki. Adam bir de mavi alıyor, red alıyor. Yani jungle yapmış bildiğin ama pençesi yok. Neyse. Bakın bizimkiler hep öyle, bak yemin ederim. Bu oyunda en iyi oynadım. En iyi oynayan bendim bence. Bak şey öyle, bak şu Clint üçte üç manyak falan atabilir. Belki üçte üç atıyor. Ondan sonra benim killerimin çoğu çalınıyor. Göreceksiniz. Link üçte üç atacak. O da benim sayemde. Geleceği tahmin ediyorum şu anda.
Zamanla unutulur. Kastiya'da cahillere yer yoktur.
Düşman katledildi.
Arkarmasan Bursosi. Zamanla
Ben burada çok sinirlendim çünkü Link öldü. K L'de karşı öldü. Aldığım cezası seni. Adamın canı çok gıdım. Bak çok azdı. Demek ki son saniyelerde ikinci skillini basmış ve canını yenilemiş. Şerefsiz. Bir de K L orada pusuyor. Sanki bir kill alacağını sanacak. Ama alacak mı bilmiyorum işte. Orasını unuttum ben. Bak şey al, şey aldı işte. Clint aldı Alucard'ı. Kaçmaya çalışıyor. Kaçacak herhalde. Bak şu Badang yemin ederim çok kez öldü. Hatta fit diyebilirim yani. Yarı fit. Yarı oyunu, oyuncu. O da Johnson bak. Johnson olmasaydı Badang bir hiç olacaktı. Hep fit diyecekti. Gerçekten de öyle olacaktı.
Saldır! Kuleniz yıkıldı.
unutulur.
Saldır. Geri çekil.
Gözlerimin içine bak ve dinle.
Geri çekil.
Korku bir silahtır.
Toplan. Toplan.
Ağır karmasın.
Takımın bir kule yıktı.
Bursosi.
Ben videodayım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Toplan. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Toplan.
Kastiya'da cahillere yer yoktur.
Düşman seri katile bağladı.
Düşman.
İkide iki attı.
Zamanla unutulur. Ağır karmasın.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Bursosi.
Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Bilgime güvenirim.
Korku bir silahtır. Her yer kabus gibi.
Düşman katledildi. Düşman kendini aştı.
Yakında dirilecek.
Kana susamış. Düşman ikide iki attı. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Toplan. Toplan.
Bilgime güvenirim.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Geri çekil.
Korku bir silahtır.
Geri çekil. Buraya kadar. Arkadaşın katledildi. Ezip geçti. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Buraya kadar. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Takımın lordu katletti. Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Efsanevi. Geri çekil. Düşman katledildi. İkide iki. Toplan. Toplan. Efsanevi. Bir kuleyi rakip katledildi. Geri çekil.
Korku bir silahtır.
Geri çekil. Seri katil. Buraya kadar. Geri çekil. Efsanevi. Buraya kadar. Geri çekil. Lord yakında dirilecek. Düşman katledildi. Katledildi. Saldır.
Bilgime güvenirim.
Toplan. Bir düşmanı katlettin.
Kastiya'da cahillere yer yoktur.
Saldır.
Korku bir silahtır.
Düşman seri katile bağladı.
Seri katil.
Katil. Geri çekil. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Toplan.
Her yer kabus gibi.
Ar karmasın. Bursosi.
Düşman katledildi.
Her yer kabus gibi.
Çaldı.
Saldır!
Mavimi çaldı salak gerizekalı.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Saldır! Düşman kendini aştı. Kana susamış. İkide iki. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Üçte üç. Saldır! Manyak! Buraya kadar. Geri çekil. Katledildi. Düşman katledildi. İkide iki. Geri çekil.
Bilgime güvenirim. Gözlerimin içine bak ve dinle.
Takımın lordu katletti.
Korku bir silah.
Düşman katledildi. Seri katil. Takımın iki de iki. Kule yıktı. İkide iki. Üçte üç. Rakip katledildi.
Victory!
Maç e, böyleydi. Maç böyle garipti bayağı. Böyle bizim Badang değil ya da ne bileyim. Bizimkiler iyiydi ama çaldılar killlerimi. Birazcıkını gördünüz zaten. As asistlerimden anlarsınız, on dört asistim var. Bunun yüzde beşi çalındı. Yani yüzde beş kili çalındığına göre benim şu anda bir yirmi iki ya da bir yirmi üç kilim olacaktı da neyse. Karşı Roger yedi kili var ve on dört kere ölmüş. Bizim Badang sekiz kili var, on dört kere ölüp on beş kili yap-, on beş asist yapmış. Ee, bu şans yani asisti şans yani benim verdiğim hasar gerçekten de en üstte ve en iyisi. Karşı rakipteki Zex'inden de daha iyiyiz. Adam yirminci yani şeyde, dünyada galiba, bilmiyorum. Büyük ihtimalle dünyada olması lazım. Adamı yendim. Romanyalı bir tane adamı. Yendim derken takımcı olarak, ama bir versus bir atsaydım da bence yeneceğime inanıyorum. Çünkü adamın yaptığı şey o kadar farm kastı. Bakın benden daha çok kasmış adam. Ve aynı itemleri bak, aynı itemler duruyor. Bak adamda aynı itemler duruyor ve yanlış. Çoğu yanlış. Şu çağ bak, can çalma itemi. Konserde enerjisinin neyine yarayacak arkadaşım? Zeski'yi nasıl oynayacaksınız? Çok feci hasar vererek oynayacaksınız. Bakın benim itemlerim full A P item. Yani ben ayakkabı satmışım çünkü manam zor bitiyor. Fani zaman çıktım full ulti atayım diye asist falan alırsam, kill alırsam o kadar çok çabuk ki, e, ultim açılacak ki yani. Zeski'yi durduramaz yani. Benim aldığım zaten set çok güçlü ve şu adı neydi? Şu kutsal kristalde iki kat hasar daha fazla veriyor. Ee, bizim e, karşıdaki Zes ise adalet kılıcı almış. Bu da işte Athena kalkanlarını delmek için, ama bizim karşıda Athena kalkanı alan yok. Bunu niye alıyorsun ki? Neyse, benim tepkim bu kadardı. Ben gerçekten de benim oynayışım, Zesk oynayışım budur. Full set oluyorum ama tabii de ilk önce ayakkabı alıyorum. Şu mana ayakkabısı alıyorum. Ondan sonra full set olduğumda mana ayakkabısını satıp bu kana-, kan kanatlarını alıyorum ki daha fazla güçlü vursun. Böylece adamları saniyesinde, bak bir saniye bile geçmeden adamı tekleyebiliyorum. Tankı böyle bir iki saniye geçer, tamam mı? Böyle diyeyim ben size. Çünkü ben bunu denedim, gerçekten de iki saniyede tankı eritti bile. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. İşte bu kadardı. Yani Eudora videosu çekeceğim, Eudora. Eudora da iyidir. Ama Zeski yeneme, yenemez. Yani şöyle yenemez. Ulti değil de stunlayıp ulti direkt şakarsa Zeski alaşa edebilir ama hasar yetmezse Eudora'nın, o zaman Zeski onun ağzını sıçar yani. Eudora ölür bayağı.